İzansız bir kampanyanın muhatabı olmuştur. Milliyetçi Hareket Partisi'ne karşı kirli ve karanlık bir tuzak kurulmuş. Bu tuzak da günlerce seçmenin şuur altına yerleştirilmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi şimdiye kadar ilkeli, seviyeli ve milli politikasını bu dönemde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vatandaşlarımızın yararına, milletimizin çıkarına ve devletimizin çıkarına uygun olarak sürdürmeye devam edecektir.
Türkiye genelinde olduğu gibi Bursa'da da seçimler A K P'nin zaferiyle sonuçlandı. Oyların yüzde elli üç nokta beşini alan A K P on bir milletvekili çıkarırken C H P beş, Bursa'da hayal kırıklığı yaşayan M H P ise iki milletvekili kazanabildi. Bursa'da seçimlere katılım oranı yüzde doksana ulaşırken yaklaşık bir milyon yedi yüz bin seçmen sandık başına gitti. İlçelerde de A K P rakiplerine fark atmayı başardı.
Genel seçimlere Bursa'da ilgi oldukça fazlaydı. bir milyon altı yüz seksen altı bin seçmen sandık başına gitti.
Güzel bir şeyler olsun diye bekliyoruz yani. O yüzden biz de vatandaşlık görevimizi yapmak istedik.
Türkiye için hayırlı olsun.
Seçim için Bursa ve on yedi ilçesinde toplam altı bin sekiz yüz elli bir sandık kuruldu.
Kullandın mı oyunu?
Kullandım, kullandım ben. Allah hayırlı versin dedim, çıktım geldim işte.
Artık bundan sonra yeni bir anayasayla ülkemizin önünün açılmasını istiyoruz.
İnsan kıymeti bilenler kazansın.
İnşallah milletimiz için hayırlı olur. Oyumuzu kullandık, görevimizi yaptık.
Arıyorum, inşallah bulacağım. Yok, bu sefer oy pusulamız gelmedi kapımıza. O yüzden bakarak bulmaya çalışıyoruz.
Oy verme işleminin sona ermesiyle birlikte ilk sonuçlar da gelmeye başladı. Sandıkların kapanmasından sadece birkaç saat sonra Bursa'da sonuçlar da netleşti. A K P bir önceki seçimlere göre oy oranını yüzde iki artırarak yüzde elli üç nokta beş oy aldı. Milletvekili sayısında bir artıran A K P on bir milletvekiliyle Bursa'yı temsil etmeye hak kazandı. Bülent Arınç, Mustafa Öztürk, Hüseyin Şahin, Canan Candemir Çelik, İsmet Su, Mustafa Kemal Şerbetçioğlu, Hakan Çavuşoğlu, İsmail Aydın, Tülin Erkal Kara, Bedrettin Yıldırım ve Önder Matlı A K P'nin yeni milletvekilleri oldu. C H P iki bin yedi seçimlerindeki oy oranını yüzde yedi artırarak yüzde yirmi beş oranında oy alırken beş milletvekili çıkardı. Sena Kaleli, Turhan Tayan, İlhan Demiröz, Aykan Erdemir ve Kemal Ekinci de mecliste C H P sıralarında Bursa'yı temsil edecek.
Nabzını tutarken
M H P iki bin yedi seçimlerindeki oy oranını korudu. Bu seçimde de yüzde on dört nokta otuz beş oy aldı. üç olan milletvekili sayısı bir düşen M H P listesinden Genel Başkan Yardımcısı İsmet Büyükataman'la Necati Özensoy seçilmeyi başardı. Bursa'nın ilçelerinde de A K P'nin zaferi vardı. A K P, merkez ilçelerden Yıldırım'da yüzde elli sekiz nokta yirmi altı, Osman Gazi'de ise yüzde elli dört oranında oy aldı. Kestel'de yüzde elli bir nokta doksan dört, Gürsu'da ise yüzde altmış üç nokta elli bir oy alan A K P, Nilüfer'de yarışı kıl payı önde tamamladı. C H P yüzde otuz dokuz oranında oy alırken A K P yüzde kırk nokta otuz iki oyla Nilüfer'de de birinci parti oldu. A K P Büyükorhan'da yüzde altmış yedi nokta yedi, Harmancık'ta yüzde elli beş nokta kırk dokuz, Keles'te yüzde altmış üç nokta kırk, Orhaneli'de yüzde elli altı nokta iki, İnegöl'de yüzde altmış altı nokta otuz, İznik'te yüzde kırk yedi nokta doksan iki, Gemlik'te yüzde kırk sekiz nokta yirmi dört, Karacabey'de yüzde kırk dört nokta otuz iki, Mustafa Kemal Paşa'da yüzde kırk sekiz nokta seksen üç, Orhan Gazi'de yüzde kırk sekiz nokta doksan beş, Yenişehir'de ise yüzde kırk dört nokta doksan dokuz oranında oy aldı. Bursa'da A K P'nin kazanamadığı tek ilçe Mudanya oldu. C H P yüzde kırk iki nokta kırk beş oy oranıyla Mudanya'da A K P'yi geride bırakmayı başardı.
Seçim sonuçlarının belli olmasıyla beraber A K P Bursa İl Başkanlığı'nın önü adeta karnaval alanına döndü. Partililer sonucu coşkuyla kutlarken milletvekili adayları da il binasına akın etti. A K P'nin Bursa'daki kozu Bülent Arınç, partililere yaptığı konuşmada seçimin tek galibinin Türkiye olduğunu söyledi.
Seçim sonuçlarının açıklanmasıyla beraber A K P Bursa İl Teşkilatı'nda yaşanan heyecanlı bekleyiş yerini adeta karnavala bıraktı.
AK Parti Bursa İl Başkanı önünde de tam bir zafer çılgınlığı yaşanıyor diyebiliriz.
A K P Bursa İl Başkanlığı önünde toplanan partililer davul zurna eşliğinde oyun havalarıyla seçim zaferlerini kutladı. Hummalı bir çalışma döneminin ardından gelen zaferle birlikte milletvekili adayları da il binasına akın ederken gözler Bülent Arınç'ın üzerindeydi.
Bu seçimin tek galibi Türkiye'dir. Bu seçimin tek başarılı partisi AK Parti'dir. Partizanlık yapmayacağız. Bize oy versin vermesin. Hizmet nereye gerekliyse oraya hep beraber koşacağız.
Konuşmasını havai fişek gösterileri eşliğinde sürdüren Arınç, A K P'nin üçüncü dönem tek başına iktidar olmasının altında yatan başarıya dikkat çekti.
Milletvekili sayımız iktidar için gerekli olan sayıdan altmış fazlasıdır.
on altı buçuk milyon oy almıştık iki bin yedide, şimdi yirmi bir buçuk milyon oy aldık.
Arınç, Olay Haber mikrofonlarına yaptığı açıklamada ise bazı sandıklarda itirazlar olduğunu ve vekil sayılarının artabileceğini söyledi.
Bazı yerlerde itirazlar var. Milletvekili sayımız olumlu olarak belki artabilir. dokuz yüz bin civarında oy aldık. dokuz yüz bin civarındaki oyun herhalde bir on iki milletvekiline eşit olması lazım.
Seçim süreci boyunca yeni anayasayla ilgili açıklamalar yapan Arınç, mütabakat arayacaklarını belirtti.
Bütün partilerle, bazılarının sözleri de oldu. O kapsamda irtibat kurulacak, istişare edilecek, bütün öneriler üzerinde veya teklifler üzerinde çalışmalar yapılacak.
A K P'nin yeni Bursa milletvekilleri de oldukça heyecanlıydı.
Şunu gösteriyor aslında: AK Parti'nin icraatlarının, hizmetlerinin toplum tarafından, halk tarafından anlaşıldığını, ikincisi özgürleşme ve sivilleşme ihtiyaçlarının olduğunu ve buna destek olunduğunu.
A K P'nin Bursa listesinden meclise göndereceği bir diğer isim Mustafa Kemal Şerbetçioğlu da halkın kendilerine teveccüh gösterdiğini söyledi.
Tüm Türkiye bize teveccüh gösterdi. Biz zaten böyle bir tabloyla karşılaşacağımızı yollarda, esnafta, pazarda, nerede Bursalılarla, vatandaşımızla karşılaşırsak tahmin ediyorduk zaten.
Bursa seçim çalışmalarının mimarlarından İl Başkanı Sedat Yalçın da kendilerini halka doğru anlatmanın meyvesini aldıklarını belirtti.
Bizim yaptığımız propaganda dönemindeki sunumların çok iyi anlaşıldığını, özellikle istikrar ortamının çok iyi analiz edildiğini toplum tarafından gözlemliyoruz seçim sonuçlarından.
Evet, seçim yayınımızın sonuna geliyoruz. Ee, kapatmadan önce Olay Gazetesi'nin on üç Haziran iki bin on bir tarihli, yani bugünkü birinci sayfasına şöyle bir göz atalım. Önce sürmanşete bakalım. Tarihi zafer sürmanşetiyle çıkıyor olay bugün. AK Parti yine ezdi geçti. Erdoğan oylarını yükselterek üç seçim üst üste kazanan ilk lider oldu deniyor haberde. Olayın manşeti Bursa'ya on beş yeni vekil. A K P on bir, C H P beş ve M H P iki. Her yüz seçmenden elli üçü A K P dedi. Ekstra iki vekil C H P'ye gitti. on sekiz koltuğun on beşine yeni isimler oturacak deniyor haberde. Ve C H P'den bir haber var. üç buçuk milyon yeni oydaş kazandık. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözü habere başlık olmuş. Hemen yanında Çelik rüzgarı deniyor. Devlet Bakanı Faruk Çelik Şanlıurfa'da sildi süpürdü. Şehirde yüzde altmış dört nokta doksan altılık bir başarı gösteren AK Parti on iki milletvekilliğinden onunu kazanırken kalan iki sandalye bağımsız adaylara gitti. M H P'den bir haber. Millet M H P'yi sahiplendi. Seçim sonuçlarını yazılı açıklamayla değerlendiren Bahçeli, M H P'yi meclis dışında bırakma komploları sonuçsuz kalmıştır.
Ve son haber, Ankara'ya üç kadın. Uzun yıllar sonra Bursa'dan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giden ilk kadın vekil olan Canan Candemir Çelik'e bu dönem Tülin Erkal Kara ve Sena Kaleli eşlik edecek. Olay Gazetesi'nin bugünkü birinci sayfasından bazı haberleri aktardık. Sevgili izleyiciler, saat on yedide başlamıştık sandıkların açılmasıyla birlikte seçim özel yayınımıza ve dokuz saati aşmış durumdayız. Ee, yayınımızı burada bitiriyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına iyi sabahlar diliyorum. Hoşça kalın.
Demokrasiden korkanlar
Bazı fabrikaları kapatırlar.
Bir Osmanlı tokatı vurur.